Arkadaşlar merhaba. 12 Kasım 2021 Cuma günü Bursa'da Bursa At Yarışları'nda beraberiz. Burada gündüz programında tam 9 koşulu bir liste var önümüzde arkadaşlar Bursa'da. Evet, yani çok da böyle kolay olmayan ama belki de çok da zor olmayan sonuçları görebileceğimiz bir program bu. Hemen değerlendirmelerimize geçiyoruz. İki tane kum koşu var gördüğünüz gibi. Diğerlerinin hepsi yeşil Bursa'mızda, yeşil çim pistlerde olacak. 7 tane koşu çim pistte. Arkadaşlar birinci koşuyla beraber birinci altılı ganyan başlıyor. Maiden, 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim piste çıkacaklar burada. Evet, 3 tane safkan burada alıyoruz. 3 numaralı Güneş Işığı Halil Kaplan'la normal şartlar altında koşuyu kazanması gereken safkan bu arkadaşlar. Yapmış olduğu yarış dereceleri de çok bariz. Yani burada risk almak isteyenler, hani hem kuponum küçük olsun diyenler 3 numarayı alternatif olarak banko düşünebilir. 2 tane rakibi var. 11 numaralı Siestra Ali Kaçmaz'la ve 8 numaralı Win My Son Gökhan Gökçe ile arkadaşlar. Hatta bunun dışında bir at gelse gerçekten büyük sürpriz olacaktır. Yani bu dereceyi yapmış atları geçmeleri diğer atların biraz garip olur. 3, 11 ve 8 diyoruz buraya. Tabii ki 3'ü başta tutuyoruz. 3 çok iyi koşacak. Güneş ışığı. Güneş ışığı, evet. Yanlış söylemeyelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, ikinci koşu şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 1400 metre çim piste çıkacak dişiler. Burada günün birinci altılı için bankosu var. Tatlı Çağ Mustafa Manav'la bizim birinci altılı ganyan için bankomuz arkadaşlar. Tatlı Çağ. Yani tabii ki düştü hani burada Mabeyn ve Rindam'in büyük rakipleri bize göre. Artı Karaçuha ve Balsena da eski performansını gösterebilir. Arkasından Yıldız Kümesi falan gelir ama burada bir numaralı tatlı çok at yazacak buraya birçok kişi ama biz burada bir numaralı Tatlı Çağ Mustafa Manav, Apprentice Mustafa Manav ile bu yarışı kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Grubun biraz üstünde kalmış bu safkan. Evet. Üçüncü koşudayız şimdi. Şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar. 2000 çim başlığımız.
Şimdi burayı ikiye ayıracağız. Küçük kuponlarda 4 numaralı Yahya Beygül'ü, Nurettin Şen, özür dilerim, 4 numaralı Tutarlı Tolga Yıldız ve 6 numaralı Yahya Beygül'ü Nurettin Şen'le, yani 4 ve 6 yeterli arkadaşlar buraya. Eğer burada çok at yazmak istiyorsanız tabii ki 3 numaralı Kayabert ve 2 numaralı Acı Dilli Fatih'i de ilave etmeniz gerekiyor. Çok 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 sürprizlerde de 7 ve 8 de devreye girebilir. Yani bu ayak aslında çok da rahat bir ayak değil ama muhtemelen 4 ve 6 arasında geçeceğini ümit ettiğimiz bir koşu olacaktır burada. 4 numaralı Tutarlı ve 6 numaralı Yahya Beygül'ü öncelik. Dediğim gibi at yazmak isteyenler 3, 2, 7 ve 8'i de düşünmeli. Eğer at yazmak, bu ikisinin dışında at yazmak istiyorsanız 3, 2 sıralamamız 3, 2, 7, 8. Dördüncü koşu handikap 17, 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çim piste çıkacaklar. 11 tane safkan var. Arkadaşlar günün en zor koşusu. Yani gerçekten bu koşuyu yakın zamandaki bu ikinci altının ilk ayağı handikap 17'de denk getirmişler. Gerçekten çok zor. Ama biz yine de tam 7 tane at vereceğiz bu 11 atın 7'sini vereceğiz. Sıralama vereceğiz. Ona göre siz karar verirsiniz. 4 numaralı Airdrop Mertcan Çelik'le ilk atımız. 1 numaralı Saetta Mürsel Kayış. 3 numaralı Rotovatör Cem Altun. Şimdi bakın 4-1-3 normalde tabii ki küçük kupon oynayanlar ya biz o kadar yazamayız diyenler için 4-1-3 olmazsa olmazı bu burada. Artı 7 numaralı Buda Botor Mahmut Turan'la, 5 numaralı Fırat Ateşi Mustafa Çiçek'le, 8 numaralı Sense 8 Onur Atmaca ve 2 numaralı Spildat Saadettin Boyraz arkadaşlar yazılmalı. Yani aslında hepsinin yazılması lazım. Bu atların hepsinin geliri var. Merak ediyorum gerçekten nasıl bir performans çıkartacaklar. Mesela burada biz 6'yı yazmadık ama en sonunda Tolga Yıldız biniyor. Son koşusunu kazandı. Tekrar kazanır mı? Belli olmaz yani. 4-1-3 ilk aşamada, 7-5-8-2 sonraki arkasından gelenler. Beşinci koşu şartlı 4, 3 yaşlı Araplar 1500 metre çim piste çıkacaklar. Burada da 5 tane safkana yer veriyoruz arkadaşlar. 4 numaralı Ateş Alan Nurettin Şen'le, 2 numaralı Kafa Kıran Tolga Yıldız'la, 7 numaralı Kardeş Kaya Mehmet Kaya'yla, 9 numaralı Kahraman Kan Mustafa Çiçek'le ve 6 numaralı Baskit Murat Gündüzeli ile. Şimdi burası da 5 at 4, 2, 7, 9, 6 arkadaşlar. Burada bir ayrıma gidemiyoruz. Burası ciddi sıkıntılı bir ayak. Yani bugün Bursa gerçekten çok cazip bir koşular var Bursa'da. Çok farklı atlar gelebilir ümit edilenin dışında. O yüzden çok fazla kesintiye gidemiyoruz bu ayakta. 4, 2, 7, 9, 6 diyoruz buraya.
Evet, şimdi 6. koşudayız. Yeşil Bursa koşusu. Hani adından da belli, Bursa'mız yeşil ama kum pistte yapmışlar bu Yeşil Bursa koşusunu. O da hayret verici bir şey. 244 bin lira burada A2 koşusu. 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre kum piste çıkacaklar. Şimdi arkadaşlar burada bu aslında bu koşunun ismi Yeşil Bursa koşusu değil. Long Runner'ın sahibine ayıp olmasın, o kazansın koşusu. Yani aslında 6 numaralı Long Runner'a ayıp olmasın. 3 koşudur kazanamıyor. Bari burada da bu koşuyu onun adına düzenleyelim de Halis Karataş'ın üzerine bindirelim. Kazansın çünkü 3 koşudur kazanamıyor, ayıp oluyor koşusu gibi bir şey olmuş bu. 6 numara banko arkadaşlar burada. Net. 4 numara King Mango bakalım ne yapacak. Kum performansı iyi onun burada. Ama tabii İstanbul'da sentetik kumlarda falan Ankara'larda gözüktü. Bakacağız artık ama burada 6 numaralı Long Runner rahat bir şekilde bu sefer usta jokey ile ne zaman tutacağını falan da bilecek o. Getirecekler arkadaşlar bunu, çok net bir banko. Evet, 7. koşu 16.30 A3 koşusu yine. 1400 metre yine kum. iki tane kum koşudan bir tanesi. Burayı da ikiye ayıracağız arkadaşlar küçük kuponlarda. 5 numaralı Lord of Yıldızer Mustafa Çiçek'le ve 7 numaralı Warden Cliff Halis Karataş'la. Bu da 5 ve 7 dışına çıkmaz. Ama iki tane de böyle hakikaten bu ikisini böyle zorlayacak derken ikisi kapışırken soldan, yani bize göre, ekrana göre sağ taraftan, dış kulvardan, yani bariyer dibinden değil de dış kulvardan gelecek iki tane at var. Söyleyeyim size. Bunlardan bir tanesi 1 numaralı Ascot Tolga Yıldız, diğeri de 2 numaralı Agustin Mertcan Çelik'le. Evet, 5-7 olmazsa 1-2 arkadaşlar, burada dikkat, bu iki tane safkan. Burada her an yılan gibi sokabilir yani. Evet, 8. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim piste çıkıyorlar. Yani zor iki tane koşu var şu an, 8 ve 9. Evet, yani Long Runner'ın gelmesi bizi acaba kurtaracak mı teki diye düşünüyoruz iken burada 5 tane safkanla geçeceğiz burayı. 5 numaralı Gümüş Ali diyoruz. İlk atımız Alican İnci ile 8 numaralı Red Knight Bekir Mert Mırık'la, 12 numaralı Kızım Simge. Burada Deniz Yıldız, 2 numaralı Cool Season Tugay Alıcı ve 4 numaralı Grand Mission Halis Karataş. Evet. Tabii burada 10 ve 11'i de söylemiyoruz. Ve ilk kez koşacak olan bir Mr. Rocky var. Bunların hepsi çok sürpriz açık arkadaşlar. Yani 10, 11 ve 7 normal şartlarda Kuponlarınızda olması gereken ve ikramiyeye gittiğiniz zaman 20-30 bin liranın üzerine bir ikramiyeye doğru yol açacak olan bir safkanlar. Hatta burada bir dikkat ederseniz yıldız grubu var. Himmo, 6 numaralı Himmo, Onur Yıldız'la. Bu yıldızlara da dikkat etmek lazım yani. Hatta 6 numara dahi burada ne olur ne olmaz da durumundayız. Evet, 5, 8, 12, 2, 4 ön planda. Çok geniş yazmak isteyenler 10, 11, 7, 6 dedik. Son ayaktayız. 9. koşu. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1500 metre. Çim pist. Arkadaşlar burada da 6 tane at var. 12 numaralı Kazanlı Muhammed Mir Bilgin'le, 1 numaralı Budaklı Halil Kaplan, 5 numaralı Yarissa Yunus Emre Yüksel'le. Normalde bu Yarissa'nın burada tam mesafesi aslında ve güzel bir şekilde bu yarışta kazanırsa şaşırmayın. Bana göre alternatif bank olacak bir safkan bu. 8 numaralı It May Rain Nurettin Şen'le, 6 numaralı Sancaktar Mehmet Kaya ve 11 numaralı Baba Özsezer Mahmut Turan'la. Evet, burasında 12, 1, 5, 8, 6, 11 olarak tam 6 tane atla geçiyoruz. Arkadaşlar yalnız şunu bir altını çizeyim öncelikle. Bugün gerçekten büyük bir ikramiye olabilir burada. Hiç, bir şekilde umulmadık safkanlar gelebilir. Tuta Ananiye gelir, işte Tuncay Soylu gelir falan. Ama gerçekten eğer bu altılıda pay sahibi olmak istiyorsanız ve keseniz buna uygun değilse o zaman ortak bulun, ortak girin. Aksi takdirde gerçekten 30 liralık 20 liralık kuponlarla hani kuşun elinizdeki taşa çarpmasının ihtimali neyse bu altılıyı tutma ihtimaliniz de o. Ama bu zevk meselesidir. Tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. İster istediği gibi oynar. 1 liralık da oynar, 5 liralık da oynar. Bunu bizim diyeceğimiz bir şey yok. Ama nacizane bizi dinleyen üyelerimiz ve bu yarışlardan para kazanmayı ümit eden dostlarımız olarak görüyoruz biz sizi artık. Sonuçta bir beraberlik içerisindeyiz. Bizleri takip ediyorsunuz. Sağ olun. Bizler de elimizden gelen size imkanları sunmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi burada biraz ikinci altılı gerçekten çok zor. Hani burada 400 lira, 500 lira kuponlar dahi yatma ihtimali olacak durumda. O yüzden bize de neden bu kadar çok at veriyorsun demeyin. Biz ne süpermeniz ne de müneccimiz. Biz ne görüyorsak onu söylüyoruz arkadaşlar. O yüzden buradaki tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. İnşallah rast gelsin diyelim. Ve bizim izleyicilerimizden birçok kişi kazansın diye söyleyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.